Sofralarının vazgeçilmezi olan pilav artık bir sektör haline geldi. Üstelik çok kısa sürede şubeler hızla yayıldı. Pilav fast food zincirlerine rakip oldu.
Nohutlu, tavuklu, sebzeli bildiğimiz bu pilavlara artık yenileri de eklendi, isimleri değişti. Sokak pilavı yerini şubelere bıraktı. Fast food zincirlerinin rakibi pilavcılar oldu.
İstanbul'da pilavlar önceden el arabalarında satılıyordu ancak artık sektör haline geldi. İstanbul'da her köşe başında pilav dükkanı görmeniz mümkün. Sektör büyüdü. yediden yetmiş yediye herkese hitap ediyor ve artık fast foodlarla yarışıyor.
Evde piştiği gibi pilav pişiriyoruz. Ee, böyle olunca insanlar da tabii şu an e, sağlık açısından biliyorsunuz fast foodlardan oldukça kaçıyorlar artık. Hem ucuz yemek hem sağlıklı yemek. Kesinlikle herhangi bir e, değişik yağ kullanma, katkı maddesi hiçbir şey yok.
Türk mutfağının vazgeçilmezi pilav son yıllarda hızlı yemek sektörünün kazançlı alternatifi oldu. Çeşit bol, klasik pilavı tercih eden de var, kendi pilavını hazırlayan da.
Standart olarak klasik tavuklu pilavımız, nohutlu pilavımız. Bu İstanbul pilav özel bir pilavdır. Zerdeçal ve badem var içinde. Ayrıyeten tavuk var. Vejeteryanlar için e, sebze garnitürlü pilavımız ve olmazsa olmazı kavurmalı pilavımız. Bazıları ketçap sıkıyor, bazıları mayonez de sıkıyor üstüne. Artık gençlerin damak zevki biraz daha değişik galiba.
Satışlarsa tabak usulü değil kiloyla.
Şimdi tesadüf sipariş geldi. Kiloluk olarak istediler. Kuru fasulye, tavuklu. Şu an gördüğünüz gibi duman tutuyor üstünde. Hazır bir vaziyette gidiyor evine. Onda hiç et, tavuk eti veya dana eti yok. Sadece sebze garnitürlü yüz elli kalori civarında. altı yüz yedi yüz kaloriyi buluyor bir fast food yemek. Yani onunla hesap ederseniz aşağı yukarı dörtte bir oranında falan bir kalori alıyorsunuz.
Müşteri yelpazesi ise çok geniş.
Hem ucuz hem sağlıklı hem de pratik yemek olduğu için bunu tercih ediyorum.
Okuldan çıkan da geliyor, rezidanstan çıkan da geliyor. Yani çok hesaplı, ucuz bir yemek.
Hedef büyük. Pilavcılar Osmanlı'dan günümüze gelen bu lezzeti bir sektör haline getirip yurt dışına taşımayı hedefliyor.